Parmağın mı kaldı? Dur. Bırak. Hop. Hadi yap bakalım. Hokus pokus. Hokus pokus. Böyle böyle. Bak bak. Bırak bunu buraya. Hokus pokus. Çek. Oo. Wow. Azra sihir yaptı. Hadi bir daha yap. Magic. Hadi bir daha magic yap. Evet. Çiçeğimizi alıyoruz. İçine koyuyoruz. Koy koy. Koy içine. Aferin. Aa, kokuyor mu? Güzel kokuyor mu Azra? Şöyle tam koy. Koy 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 koy. Şöyle koyalım. Dur ha. Tamam. Şimdi hokus. Hokus pokus. Ben mi yapayım? Getir. Beraber yapalım. Hokus pokus.
Wow.
Wow. Çok iyi numara.
What the dog?
Ah.
What the dog? What the dog?
Ha, takayım. Tak diyorsun. Tamam. Dur takayım. Ama öyle olmaz. Yavaş yavaş. Tamam. Şöyle yapalım, içine tam girsin. Heh, heh. Şimdi bir, one, two, tut, tut. One, tut, two, three. Oo.
Ben de Azra mı yaptı?
Evet.
Gerçekten en başı bir yap.
Azra'ya birazcık yardım ettim sadece. Ama öğrenmiş sihir yapmayı.
Dog.